Arkadaşlar,
Bugün sizlerle birlikte hile deniyoruz.
Hile deniyoruz. Çok ama çok.
Arkadaşlar, Shelly'nin Dynamite'ı öldürdüğü hileyi deneyeceğiz.
Şimdi bu arada bunları da açalım.
Neyse ya, hileye gir.
Hileye gireceğim hemen. Hemen hileye gireceğim. Olaya ne oldu? Heh, güzelmiş. Kastı neyse. Heh. Zaman. Evet arkadaşlar, size deşit bir şey göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz, kamera yerine. Heh. Giriyorsunuz. Açılır. Şimdi bu kameralar açılıyor. Yandaki şu küçük bilgisayara dokunuyorsunuz. Şu yandaki. Böyle şey oluyor. Buna basıyorsunuz. Şimdi bu basıyorsunuz ve
Shelly'nin Dynamite'ı öldürdüğü görünüyor.
Bakın.
Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Gördünüz mü?
Çarpıyorlar, çarpıyorlar.
Shelly elması götürüyor.
Evet, çarpıyorlar şimdi. Bakın bakın, vurdu. Vurdu, vurdu.
Dynamite patladı. Sonra Dynamite'ı görünmesin diye saklamaya götürdü.
Evet. Hilemizi de test etmiş oluruz. Bay bay. Sizi seviyoruz.